Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ol menberi bâri belagat, ol ahseni fazlı saadet, Hazreti Muhammed Mustafa'ra salavat. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke alimun hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvabul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tesimû bihablillahi cemî'an ve lâ teferragû. Vezkurû ni'metallahi aleykum iz kuntum a'dâen feellefe beyne kulûbikum feellefe beyne kulûbikum feasbahtum bi ni'metihi ihvâna ve kuntum alâ şefâ hufratin minen nâri feenqazakum minhâ kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâtihi leallekum tehtedûn. İlâ âhiril âyet. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnnel mü'mine lil mü'mini kel bünyanin yeşuddu ba'duhu ba'da. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, bizler bugün bayram sevinci yaşıyoruz. Evet, buruk bir bayram sevinci. Evlerimizdeyiz. Bayram namazı kılamadık ama gönlümüz bayram yapıyor. Bizler bu bayrama nice günlerden, nice iftarlardan, nice sahurlardan sonra geldik. Bir ay oruç tuttuktan sonra neşenin, sevincin, huzurun eşiğine geldik. Hep birlikte aynı sofranın etrafında aynı bekleyişin yolcusu olduk. Sevindik, sevindirdik, sevindirildik. Topluca aynı sevinçleri hep beraber yüreklerimizle paylaştık.
İnanmış Müslümanlar olarak aynı çaresizliklerin, aynı kederlerin hep beraber halkası olduk. Bütün farklılıklarımızı unuttuk. Hep birlikte bir olduk. Birlik olduk. Her akşam iftarı hak ettiğimiz gibi bugün de elhamdülillah bayram yapmayı hak ettik. Değerli kardeşlerim, bu bayram önemli bir bayram. Huzur ve esenliğin bayramı. Bu bayram Allah'a gönülden samimi teslim olmuş gerçek müminlerin bayramı. Bu bayram yaratılış gaye ve hikmetine uygun bir hayat yaşamanın, o hayatı idame ettirmenin bayramıdır. Bu bayram Kur'an ile yenilenmenin bayramıdır. Bu bayram imsak ile dizginlenen nefislerin mükafatı olarak nimetlerin ikrama dönüştüğü iftarların bayramıdır. Evet, nimetlerin ikramlara dönüştüğü iftarların bayramıdır. Bu bayram yokluğu, açlığı ve susuzluğu samimi hissederek, yaşayarak sahip olduğumuz nimet ve kazanımların başkalarıyla paylaşmanın bayramıdır. Bu bayram dayanışmanın, yardımlaşmanın, arınmanın, haksızlık karşısında dik durmanın ve karşılıksız vermenin bayramıdır. Bu bayram yeryüzünü ifsad edenlerin, yeryüzünde fitne çıkaranların değil, ıslah edenlerin, felaha erenlerin bayramıdır bu bayram. Bakınız, Rabbimiz Allah Celle Celaluhu ne diyor biz müminlere? Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Emrine uyarak her türlü fitneden, fesattan, tefrikadan ve bu ihanetin, fitne ve fesadın karşısında dimdik duranların bayramıdır bu bayram.
Dışarıdan üzerimize yüklenen bütün dış güçlere karşı milli birlik ve beraberliği pekiştirerek, imanla bütünlenerek meydana gelmiş yiğitlerin bayramıdır bu bayram. Geliniz bugün aynı sofrada sevdiğimiz gibi, aynı kıbleye döndüğümüz gibi, aynı Allah'a inandığımız gibi, aynı peygamberde birleştiğimiz gibi, aynı kelamullah'a inandığımız gibi hep beraber gelin kardeş olalım. İnnemel müminune ihvetün şuurunu fiili olarak yaşayalım. Bizi birbirimize düşürmek isteyenleri emellerini boşa çıkaralım. Bize tuzak kurmak isteyenlerin tuzaklarını bozalım. Ayaklarımıza dolanan bütün bu tuzakları gelin hep beraber birlik olarak yırtalım, kıralım. Bakınız sevgili Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam ne diyor? Müminler bir binanın yapı taşları gibidirler. Onlar birbirlerinin hayata tutunmasını temin ederler. Hadisi şerifi mucibince Peygamberimizi ve bunun emrine riayet edelim. Birbirimizi tutalım, tutunalım. Kardeşlerimizi samimi bir şekilde kucaklayalım. Kardeşliklerimizi pekiştirelim. Birbirimize kol kanat gerelim. Bakınız o zaman şehitlerimiz ve şehitlerimizi huzurun kardeşliği şehitleri yapalım. Gelin farklılıklarımızı hoş görelim. Bu şehitler en kıymetli varlığı olan canlarını imanları için, vatanları için, bizim için verdiler. Gelin onların o canları verdiği o iman uğrunda, o vatan uğrunda kenetleşelim, birleşelim. Çünkü kıyamet gününde, mahşer yerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaül Hamd sancağı altında nasıl olsa buluşacağız.
Gelin o buluşmayı önce burada yapalım, orada gerçeğini yapalım. Geliniz, ecdadımıza layık evlat olmak için önce çalışalım, gayret edelim. Bu gök kubbenin altında insanlığın bayram ümidi olduğumuzu unutmayalım. Evet, insanlığın, bu millet insanlığın bayram ümidi. Bayram ümidi olduğumuz zaman olduğumuzu hiçbir an unutmayalım. Yeryüzünde kimsenin burnu kanamasın diye gayret edelim, çalışalım. Nitekim çalışıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Başkalarının kurtuluş için hiç olmazsa bizler dua edelim. Çalışanlara dua edelim, gayret edenlere dua edelim. Geliniz, yüreklerin en ağır yükü olan küskünlüklere, dargınlıklara, kırgınlıklara son verelim. Bayram sevincimizi içimizde hissedelim, yaşayalım. Bayram coşkusunu gönüllerden gönüllere, evlerden evlere, şehirlerden şehirlere gelin taşıyalım. Gelin yetimlere, gariplere, çaresizlerin çare, çaresizlere çare olalım. Yetimlerin, gariplerin, kimsesizlerin tebessümüyle bayramlarımıza tat katalım, lezzet katalım, neşe katalım. Bayram yapmayanlara bayram yaptıralım. Hastane köşelerinde şifa bekleyenlerin gönüllerini alalım. Onlara şifa dileyelim. İslam beldelerinde zor durumda olan, darda ve sıkıntılı olan kardeşlerimize gelin dua edelim. Doğu Türkistan'da, Hindistan'da, Myanmar'da, Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de, efendim Libya'da ve benzeri daha nice nice yerlerde o kardeşlerimize dua edelim. Rabbim onları o sıkıntılardan muhafaza eylesin. Geliniz cennet vatanımız için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi ve geçmişlerimizi rahmetle yad edelim. Bu sabaha bizleri bayram ettiren, ulaştıran, yetiştiren, gücümüzü rahmetine gark eden Rabbimizin hatırını bütün hatırların üzerinde tutalım. Allah'ın hatırını bütün hatırlardan üstün tutalım ki Rabbim de bizi kıyamet gününde hatırlasın.
Vatan için, din için, devlet için, ümmeti Muhammed için, imanlar için, sınır içinde, sınır dışında, yurt içinde, yurt dışında, ülkenin her yerinde gece gündüz demeden çalışan, uykusunu unutan, unutan, iftarını cephelerde açan, dağlarda açan, sahurunu oralarda yiyen veyahut yemeden şehit olan kahraman ordumuzu, Mehmetçiğimizi, askerimizi, polisimizi, onları yad edelim, onları dua edelim. Onların ayağına Allah taş değirdirmesin diyelim. Düşmanların korkulu rüyası olan bu gücümüzü Rabbim daim ve kaim eylesin diyelim. Gelin bayramımızı samimi olarak bayram yapalım. Bayramımız yeni bayramlar doğursun. Sevincimiz yeni sevinçlerin toprağı olsun. Mutluluğumuz dünyanın dört bir yanında acılara teselliler olsun. Gelin soframızdan açlar doysun. Elimizden susuzlar hep suya kansın. Birliğimiz, huzur ve muhabbetimiz daim ve kaim olsun. Gelin şu Ramazan bayramında hiç olmazsa anne babalarımızı, ebeveynimizi, büyük anne, büyük babalarımızı arayalım, hatıralım, hatırlarını soralım. Onlarla hemhal olalım, ölmüşlerimize dua edelim. Kur'anlar okuyalım. Makamları, mekanları cennet, dereceleri âli olsun diyelim. Sağ olanların kıymetini bilip ellerini bırakın, ayaklarını öpelim. Rabbim eli öpülen, razı olduğu kulları arasına anne babalarımızı, büyük anne büyük babalarımızı ve bizleri dahil eylesin. Rabbim geleceğimizi, neslimizi korusun. Rabbim korktuklarımızdan emin eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. İçinde bulunduğumuz maddi manevi sıkıntılardan selamete ulaşmayı nasip eylesin. Rızıklarımızı bol bereketli, ömürlerimizi hayırlı uzun eylesin. Rabbim bırak merdi, namerde muhtaç etmesin, merde dahi muhtaç etmesin. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Özellikle kendi nefislerimizin şerrinden muhafaza eylesin. Rıza lillah. El Fatiha.